Duygulara tercüman, yüreklere ortak, gecenize dost olmak adına
Umut Sandalı, Umut Sandalı, Umut Sandalı.
Bu bir veda mektubudur sevgili. Armağan ettim ceplerimde bize dair biriktirdiğim hayallerimi, sevda yüklü o kervanlara. Armağan ettim sevgili, ceplerimde bize dair biriktirdiğim hayallerimizi, sevda yüklü kervanlara. Astım gülüşlerimi, tahammüllerimi, yeni düşlere umutlandım, talihe, şu kadere inat.
Umut Sandalı, Umut Sandalı, Umut Sandalı.
Bir susmak düştü nasibime şimdi. Bi'lâl gibi, Kerbela gibi. Şimdi susuyorum aşka. Şimdi susuyorum sevdaya. Oysa şimdi ben çok değiştim. İhbar edildi suretim, bedbaht sevdalara, sevdalılara. Mecnun'a yardım ve yataklıktan aranıyorum. Ölümdür bana yaşamak. Saat bizi bensizlik geçer ve nasibime gitmek düşer. Biliyorum, yeryüzü haramdır sana yar yüzünden. Mahcubum ama gitmek zorundayım. Mazuriyetine sığınırım. Unut, unut beni. Unut, unut beni.
Umut Sandalı, Umut Sandalı, Umut Sandalı.
Bir şehir düşün sevgili, yeni bir ihtimalle değişir yürek mahzenini. Tüm vefasızlıkların ardından vefa dolusu bir benle kalıyorsa bu sevdanın yamacında, tekerrür ediyorsa ruhun yaşanmışlıkları ve tefekkür ediyorsa yaşanmamışlıkları, demek ki ezelden kıyam ediyorsun bu sevdayı. Dolanmasın damağında adım, katili ol sevdamın. Unut, unut beni. Katili ol sevdamın, unut, unut beni. Unut ki nasibime düşsün bu duygunun hemhali. Yalan söylüyor gece nöbetlerinde yalnızlığı oynayan şairler. Gitmek gerekiyor bazen. Öyle göründüğüne bakma sen. Gitmek gerekiyor bazen. Bir köşede aşka sadık bekleyen sevdalıların sevdası üzerine ahtım olsun ki, mahşere bırakılmış bir alacağım olmaması için, feda edilmiş bir gençliğin hesabını vermek için gideceğim. Unut, unut beni. Hacet yok fazla söze. Öyle kelamlara sürgün etmeden kalemimi, mayhoş sözcükleri daha fazla düşürmeden satırlara, unut beni. Unut. Hacet yok fazla söze. Öyle kelamlara sürgün etmeden kalemimi, mayhoş sözcükleri de daha fazla düşürmeden satırları. Unut, unut beni. Unut beni. Unut beni. Unut.
Umut Sandalı, Umut Sandalı,
Umut Sandalı, Umut Sandalı.